Karşınızdayız kardeş. Bir de şuradaki, bu arada buradaki 3 mega kutu teklifini de alacağız.
Aynen. Aynen arkadaşlar, şimdi hemen bir taşları ben hızlıca alıyorum. Ömer gel şuraya.
Ben de taşları hızlıca alıyorum ama ilk megaları açmayak.
Arkadaşlar bir taşları alayım.
Ben altınları da alıyorum.
Hemen taşlar.
Altınları da al ama yükseltmeleri alma.
Arkadaşlar ilk teklifi alacağız.
Ha, ilk teklifi almayak.
Aynen öyle yapacağız.
Oğlum ben megayı sona saklayacağım.
50 elmas aldım. Neyse şu hemen altınları da alalım.
Oh! Tekte Rosa. Tekte Rosa.
Arkadaşlar hemen şu altınları da alacağız.
Böyle bir şans var. Arkadaşlar tekte Rosa çıktı gördüğünüz gibi. Abi tekte Rosa.
Güç puanı. Güç puanı sonradan bir karakter çıkar sonra veririz.
Tekte Rosa çıkar be. Yani Rosa çok iyi bir karakter olmasa da.
Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen ben savaş kutularından başlıyorum.
Aslında Rosa iyi bir karakter ama enderliği kötü.
Çok da iyi değil yani.
Yo, karakter olarak mükemmel bir...
Lan El Primo çıktı arkadaşlar, bir şey sandım ben de.
Ben de öyle sandım ha.
Neyse.
Arkadaşlar bunları okşayarak açalım. <laughs>
Arkadaşlar podiş açısı da çok işe yarıyor.
Aha 47. Bir an çıkabilir dedim. Olmadı.
Savaş.
Kardeşim bana 40'tan aşağı yaz ya. 47 ne ya?
Bir tane daha savaş.
46. Aha geliyor. Primo.
Bana da bir Rosa çıksa tam olur ha.
<laughs> 55 yazdı.
Açık lan artık. Farz et bana.
Gelmiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar savaşlardan gelmiyor.
Arkadaşlar bana büyük kutulardan da gelmiyor. Aha geliyor. Kar. Ha ben ne diyeyim şimdi buna? Carl çıktı ya.
Ona da şükret.
100 yazdı. Büyük kutudan 100 yazdı.
Oy arkadaşlar yoruldum. Siz açın benim yerime. Lan 103 yazdı lan, oha.
Bana da 100 yazdı.
Arkadaşlar hızlı. Aa, boka çıktı.
<laughs>
Şu enderleri tamamlayalım.
Büyük kutular çöpleşti abi. Büyük kutu. B çıktı. B, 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 B.
Helal lan. Arkadaşlar hissediyorum bana bir destansı çıkar bence. Ama efsanevi gizemli yok ya, onlar çıkmaz.
Arkadaşlar 40. megadan başlıyoruz. Cici kutu, cici kutu karakter var mı? Hadi lan. Ver lan oradan.
Arkadaşlar çok kişi bu parmağıyla açıyor. Ben bu parmak, baş parmakla açmayı seviyorum.
Bak Janet'cik. Bak Janet'in olduğu pesten.
Daryl çıktı.
6 ya.
Arkadaşlar Daryl çıktı.
Max geldi. Max, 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 Max.
Helal. Arkadaşlar Ömer'inki şanslı oldu, benimki şanslı değil.
Max.
Ömer seninki şanslı da benimki değil.
Ne zorluklarla kastım bu hesabı. <laughs> Şart sıkıntısı.
Arkadaşlar bakın annemden dayak yiyerek açtım hesabı. Ya bir
6 yine 6.
şey çıksın.
Penny çıktı.
Bir şey çıksın Allah'ım ya yeter ya.
Arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Bana 6 karakter çıkmış vardı. 3x mega kutu aldık.
44 yazdı bir şey çıkmadı. Şu büyükleri de alak.
6 yazdı.
Lan Ömer nasıl bir şans lan?
Barley çıktı ya.
Yine de altı yazması da bir şans. Arkadaşlar büyük mega yazmadı.
İyi kutu. 5 yazdı.
5.
Hadi bak ver.
Arkadaşlar benim hesap çok şanssız.
Lütfen.
Janet'in olduğu yerden yine 5.
5.
Arkadaşlar
Aa Rico. 5 yazdı, Rico çıktı.
bir şey çıkmadı. Son 2 mega.
Arkadaşlar bana
6. Kar. Arkadaşlar son 1 mega. Sonra da 3 mega açacağım ayrıca.
Arkadaşlar ben hangi karaktere versem bilmiyorum ama ben Max'e vereceğim.
Yine 5. Arkadaşlar ayrıca 3 mega var. Şimdi onları açıyoruz. Bir de onları açmadan önce arkadaşlar şeye bakalım.
Ben açayım mı bir tane? Benim şansı bak. 9 karakter çıkardım.
Şimdi hemen dur lan bir oranlara bakalım.
Bana 9 karakter çıktı.
Arkadaşlar oranlar iyi. Yani kötü. Bayağı bir kötü. Benim oranlara baksana.
9 karakter.
Helal.
Arkadaşlar bir saniye ben telefonu bırakıyorum.
Arkadaşlar şimdi
Bizimkini atacağım bir tane. Bir tane atayım ver. Arkadaşlar okuyalım. 6. Elimin nuru ya.
o zaman buradan da sen tıklamamışsın.
<laughs> Rosa çıkardı.
Senin elin
5.
Arkadaşlar şimdi Totiş'le açacağım.
6. <laughs> Evet.
Arkadaşlar dünyanın en şanslı hesabı net diyorum size bakın.
Kaç karakter?
Bakın arkadaşlar 6 karakter ama hepsi ender süper ender.
6.
Hepsi. Arkadaşlar hesabı siliyorum.
9 karakter. Hep B ve Max var.
Hesabı siliyorum. Bu hesabı isteyene direkt veririm. Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Uy, şu yükseltmelere gel. Arkadaşlar görüşürüz.